Merhaba hayatım. Merhaba canım.
Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında iddianame hazırlandığına yönelik haberlerle ilgili "Ben uzun yıllar belediye başkanlığı yapan birisiyim, seçimle gelenlerin seçimle gitmesi lazım" dedi.
Seçimle göreve kim getirmiştir? Milyonlarca yurttaşımız oy vermiştir ve belediye başkanları seçilmiştir. O nedenle milyonlarca yurttaşımızın oy verdiği belediye başkanlarına, oy verenlerin oylarına saygı duymak lazım. Seçimle göreve gelen belediye başkanlığı hudut ve bayrak birliğinde bir sorun yoksa mutlaka tekrar 5 sene sonra yaptığı çalışmaların değerlendirmesini seçildikleri ilin, seçildikleri kentin vatandaşına bırakması lazım. Belediye başkanlarının göreve gelişini nasıl vatandaşlarımız getiriyorsa belediye başkanlarının görevden gidişini de vatandaşlarımız sağlamalıdır.
İkinci ziyaretini Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'a yapan Sarıgül, burada Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve sistemle ilgili açıklamalarda bulundu. Sistemi doğru bulmadığını ifade eden Sarıgül, "Türkiye'de bu sistem oturmamıştır. Bu sistem doğru değildir. Bu sistemin doğru olduğunu bilsek destekleriz" şeklinde konuştu.
Tanju Başkan'ın da bizim de en büyük arzumuz şudur. Tarafsız bir cumhurbaşkanı, güçlü bir parlamento ve de bağımsız bir yargı istiyoruz. Ve istiyoruz ki Türkiye'de tek adam yönetiminin doğru olmadığını görüyoruz. Tek adam yönetiminin kendisine de haksızlık olduğunu görüyoruz. O nedenle biz istiyoruz ki bizim Cumhurbaşkanımız tarafsız olsun. Biz istiyoruz ki Cumhurbaşkanlığı makamı sığınma limanı olsun. Orada partili bir cumhurbaşkanı olmasın. Çünkü orası Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının en üst organıdır.